Karnabahar pişirmenin en iyi numarası. Pişirme torbasına bir karnabahar koyun. Sıcak su dökün. 15 dakika bekletin. Karnabaharı blender ile öğütün. Tuzla tatlandırın. Zeytinyağını dökün. 3 yumurtayı kırın. Tekrar öğütün. Un ekleyin ve karıştırın. Karışımı tereyağlı fırın tepsisine dökün. İnce doğranmış soğanı kavurun. Dilimlenmiş mantarlarla. Havuç küçük küpler halinde kesilir. İnce kıyılmış kırmızı dolmalık biber ve ince kıyılmış yeşil biber. Tuzla tatlandırın. Karabiber ve kırmızı biber. Doğranmış domatesleri ekleyin. Sotelediğiniz sebzeleri karnabaharın üzerine dizin. Tereyağını tavada eritin. Rendelenmiş sarımsak ekleyin. Hardal. Rendelenmiş peynir ve ince kıyılmış maydanoz. Sosu sebzelerin üzerine dökün. 30 dakika pişirin.